Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Etsy içerisinde satabileceğiniz high ticket ürünleri gösteriyor olacağım. High ticket yani yüksek değerli ürünlerinizi nasıl satabilirsiniz? Nasıl müşterilerinizden daha fazla kar elde edebilirsiniz? Bunları anlatıyor olacağım. High ticket yani yüksek değerlemeli ürünleri biz nasıl buluyoruz? Ee, nasıl müşterilerimizle buluşturuyoruz? Ve müşterilerimizden nasıl daha fazla kar elde edebiliyoruz? Bunları gösteriyor olacağım. Öncelikle sattığınız ürünler ne olursa olsun ürünlerinizi yüksek değerleme fiyatlarına çıkartabiliyorsunuz. Yani yüksek değerli bir şekilde satabiliyorsunuz. Bugün sizlere bunları gösteriyor olacağım. Yüksek değerlemeli ürünleri satarken bir high ticket ürünler bulup high ticket ürünler satabiliyoruz. Bir diğer kısım mevcutta sattığımız ürünlerin fiyatlarını üst kademeye çıkartabiliyoruz. İlk olarak sizlere high ticket yani yüksek fiyatlı ürünlerimizi nasıl buluyoruz? Bu ürünleri nasıl buluyoruz? Bunları gösteriyor olacağım. Öncelikle buraya geldiğimizde aratma kısmına digital yazıyorum. Tamamen Etsy içerisinde buradaki ürünleri buluyor olacağız. Burada filtreler kısmından ve fiyat bazlı araştırmalar yapılabiliyor. Buradan ben e, price kısmına gelerek ürün fiyatlarını yüksek kademeye çıkartıyor olacağım. Yani burada yüksek fiyatlı olarak ürünleri inceliyor olacağız. Hani pahalı olarak hangi ürünler satıyor bunları inceliyor olacağız. Örneğin ben buraya maksimum yedi bin T L olarak giriş yapıyorum. Minimum yani en az olarak da bin T L olarak giriş yapıyorum. Ve bu şekilde bir aratma yaptığım zaman benim karşıma bin T L ve yedi bin T L aralığında satan ürünleri gösteriyor. Ve burada ürünlerimizin kategorisinde dijital olarak seçiyor olacağız. Yani ürünler dijital olmak zorunda. Ürün formatı kısmından ürün formatını dijital olarak seçiyorum. Ve burada gördüğünüz gibi bin T L ve yedi bin T L aralığında satılan dijital ürünleri bizlere gösteriyor. Şimdi burada açtığımız ürünleri tek tek inceliyor olacağız. Mesela şu anda baktığımız ürünün fiyatı bin üç yüz T L. Mesela buradaki ürün custom yapılan yani özel olarak yapılan bir, e, ev temalı görsel, yani müşterilerin oturdukları evlerin görselleri olarak geçiyor. Hatta şöyle Türkçe'ye çevirip birlikte inceleyelim. Gördüğünüz gibi özel mekan taslağı olarak bir başlık girmiş. Elle çizilmiş bina çizimi olarak bir başlık girmiş. Düğün mekanı. Bunlar seçenekler aslında. Hani düğün mekanı olabilir, eviniz olabilir veya büyük annenizin evi olabilir. Bu tarz evlerin, yaşam alanlarının çizime dönüştürüldüğü bir ürün. Yani siz buradaki, örnek veriyorum, sizin evinizin bir anısı var diyelim veya büyük annenizin bir evinin anısı var diyelim. Evin fotoğrafını çekip buradaki satıcıya gönderip buradaki satıcının o ev görselini bir çizime dönüştürmesini, yani çizime dönüştürerek bu şekilde bir hizmet sağlıyor ve ürünün fiyatı bin üç yüz T L. Ürün detaylarına baktığımızda bu şekilde çerçeveletilip kullanılabiliyor. Tablo Ürüne baktığımızda çerçeveletip tablo haline getirilip kullanılabiliyor ve buradan yazı fontları seçilebiliyor. Ürün özel bir ürün olduğu için, yani custom bir ürün olduğu için doğal olarak ürünün fiyatı da artıyor. Şimdi biz burada herhangi bir evin çizimini, e, görselini çizim haline getirmiyoruz sonuçta. Size özel bir ürün olduğu için, sizin isteğinize göre yapılan bir ürün olduğu için ürünün fiyatı da otomatik olarak artıyor. Burada satıcı çizimin boyutu, yazı tip stili ve resmin altındaki metin olarak da bir detay eklemiş. Burada müşterimiz geliyor, çizimin boyutunu giriyor, yazı tipi stilini giriyor ve resmin altına yazılacak olan, yazılmasını istediğiniz metni de girerek, e, siparişinizi oluşturabiliyorsunuz. Ürün tamamlandıktan sonra da müşteriye bu şekilde teslim ediliyor. Mesela şöyle bir durum da var. E, revize istediğinde biz müşterimizden ekstra para talep edebiliyoruz. Yani bu ne anlama geliyor? Atıyorum ben müşterime bir ürün teslim ettim. Atıyorum müşterimiz de buradaki kenar kısmında görünen evler veya şu şuradaki objelerin ben görünmesini istemiyorum, bunu beğenmedim. Müşteri bunu yazdığında revize istiyor anlamına geliyor. Yani tekrardan bizim uğraşmamız gerekecek. Ben de diyorum ki tamamdır, düzenleyebilirim. yirmi dolar ücret karşılığında veya on dolar ücret karşılığında ya da beş dolar sizin inisiyatifinize kalmış. Vereceğiniz para, yani almak istediğiniz parayı belirtip revize yapabiliyorsunuz. Bu da ne anlama geliyor? Bizim daha fazla kar elde etmemiz, daha fazla müşterimizden para almamız anlamına geliyor. Yani revize yaparak ekstra olarak müşteriden biz para talep etmiş oluyoruz ve bu da bizim aylık kazancımıza, yıllık kazancımıza pozitif olarak yansımış oluyor. Eğer ki derseniz ben çok müşterime para göz bir şekilde görünmek istemiyorum. O zaman ne yapıyorsunuz? Bir tane revizeyi ücretsiz veriyorsunuz. İkinci revize, üçüncü revize, dördüncü revize, bunlar ücretli oluyor. Yani birinci revizede para talep etmeyip ikinci, üçüncü, dördüncü revizede müşterinizden para talep edebiliyorsunuz ki talep etmenizde hiçbir sakınca yok. Zaten mağaza sizin, ürünleriniz sizin. Size de ekstra olarak bir iş yükü bindirdiği için para almanızda müşteriden bu şekilde revizelerde hiçbir sakınca olmayacaktır. Buradaki üründe bu şekilde fotoğraflarınızı gönderip bu tarz karikatürlere dönüştürmek isteyen kişiler için yapılmış bir ürün. Mesela buradaki üründe yirmiden fazla kişinin sepetinde olarak görünüyor. Bu da yine high ticket, yani yüksek karlı, yüksek kar elde ettiğimiz ürünler kategorisine giriyor. Buradaki ürün de bir custom bir üründü. Yani yüksek değerleme olarak custom ürünler, problem çözen ürünler, hediye olarak alınabilecek ürünler veya eşsiz, daha önce yani kimsenin satmadığı ürünleri biz yüksek değerlemeli, yani high profit olarak satabiliyoruz. Muhtemelen satıcı da mağaza içerisinde böyle bir konsept oluşturmuş. Tamamıyla karikatür ürünler üzerine. Bir buçuk senelik bir mağaza bin iki yüz satış yapmış.
Gördüğünüz gibi tamamen karikatür üzerine yapılan bir mağaza. Ürün fiyatları beş yüz T L, bin T L bu aralıkta değişiyor. Bir diğer ürüne geldiğimizde yine burada da custom bir ürün görüyoruz. Yani müşteriye özel yapılan bir ürün. Fiyat bin altı yüz T L. Muhtemelen bu mağazada konsept bir mağaza olacaktır. Bakalım. Aynen konsept bir mağaza. Tamamen karikatür efektler üzerine hazırlanmış. Bu tarz pahalı fiyatlı ürünler satan bir mağaza. Yine buradaki ürüne geldiğimizde yine custom bir ürün görüyoruz. Ürün fiyatları hemen hemen birbirine yakın. bin üç yüz T L, bin altı yüz T L, iki bin T L bu civarda satılan ürünler. Buradaki ürünler custom ürünler, sadece, e, kişi üzerine yapılan ürünler değil, evcil hayvanlar üzerine yapılan ürünler de olabiliyor. Mesela burada baktığımız ürünler, e, evcil hayvanlar için hazırlanan ürünler. Evcil hayvanları bir sulu boya efekti veya bir karikatüre dönüştürerek, e, özel bir ürün hazırlayabilmiş oluyoruz. Mesela beş yüz T L, üç yüz T L bu fiyatlara da, e, yine custom ürünler satılabiliyor. Göstermek istediğim şey sadece insanlar için değil, evcil hayvanlar için olabilir, ev için olabilir veya bir araç için olabilir. Mesela araç için hazırlanan ürünleri de sizlere göstereceğim. Car Portrait olarak bir aratma yaptığımda şimdi karşımıza çıkan ürünler bu şekilde ürünler oluyor. Mesela şu gördüğünüz ürün dijital bir ürün, altı yüz yetmiş iki T L. Satıcının yaptığı şey müşterilerin araç görsellerini bu şekilde bir tablo haline getirmek veya bir çizim haline getirmek. Bu ürünlerden bin T L, altı yüz T L, iki bin T L ücretler alabiliyoruz. Şimdi bir diğer ürünlere geldiğimizde, yani atıyorum ki mağazanızda custom bir ürün yok. Normal ürünlerinizi satıyorsunuz. Bu ürünlerinizin fiyatlarını nasıl arttırabilirsiniz? Bunları inceliyor olacağız. İçerisinde yüz tane tasarım bulunuyor ve iki yüz T L'ye satıyor. Şimdi ben buradaki ürün içeriğini bin taneye, iki bin tane, beş bin tane, yani ürün içeriğini doldurarak fiyatlarımı arttırabilirim. Satıcı yüz tane ürün için iki yüz T L fiyat alıyorsa ürün içeriğindeki sayı artınca orantılı olarak fiyatlarımız da artmış olacaktır. yüz tane ürün için iki yüz T L fiyat alıyorsa iki yüz ürün için dört yüz T L fiyat alabilir. Ürün içeriğinizi bundle, paket haline getirerek, ürün içeriğini daha çok doldurarak müşterilerden daha fazla para talep edebilirsiniz. Yani buradaki ana mantık ürün içeriğini doldurarak, müşterilere daha fazla ürün sunarak, yani müşterinin alacağı değeri daha çok yukarıya çıkartarak alacağımız paranın da, e, orantılı olarak üst kısma çıkması. Müşteriye daha fazla ürün sunarak, müşterinin alacağı değeri daha fazla arttırarak alacağınız parayı, yani satacağınız ürün fiyatlarınızı da arttırabilirsiniz. Bu şekilde ürünlerinizi high ticket, yani yüksek değerlemeli olarak satabiliyorsunuz. Müşterilerinizden nasıl daha çok gelir elde edebilirsiniz? Bunları anlattım. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere.